Arkadaşlar hepinize merhabalar, hoş geldiniz. Bugün sizlere deneme deposunda sekizinci denemenin çözümlerini yapacağım. Vakit kaybetmeden birinci soruyla da başlayalım. Gerçel sayılarda tanımlı f ve g fonksiyonları için eşitlikleri veriliyor. Buna göre f bileşke g'nin tersine üç kaçtır diye bize sorulmuş. Hemen bir özellik hatırlatarak başlamak istiyorum. Örneğin bakın fx eşittir k gibi bir ifademiz var. Biz burada k'yı içeriye alıp x'i dışarıya gönderdiğimizde bu bize f'in tersinde k ifadesinin x'e eşit olduğunu söylüyordu. Şimdi şu ifadeyi düzenleyerek bakın bir başlamak istiyorum. Bu neydi arkadaşlar? F içerisinde g'nin tersinde üç ifadesini aslında bize sormuş. Şimdi biz g'nin tersinde üçü istediğimiz için o zaman burada bakın g'nin tersini hemen elde edelim. Buradaki x artı ikiyi içeriye alıp buradaki iki x eksi biri de dışarıya almak istiyorum. İfadem şuna döndü. G'nin tersinde x artı iki ifadesi eşittir iki x eksi bir geldi. Şimdi bize g'nin tersinde üç lazım. O zaman burada x gördüğümüz yere bir yazmalıyız. Hemen x gördüğüm yere bir yazıyorum. G'nin tersinde üç eşittir. O zaman burada da bir yazmalıyım. iki kere birden iki, bir çıkartırsam g'nin tersinde üçü biz bir olarak bulmuş olduk. Yani şuradaki ifademiz bire eşitmiş. Aslında bize sorulan ifademiz f bir kaçtır diye sorulmuş. Şimdi f biri elde etmek için ise burada x gördüğümüz yere kaç yazmalıyız? Eksi iki. Hemen burada x gördüğüm yere eksi iki yazıyorum. Bakın f bir ifadesi eşittir. Burada eksi iki yazarsam buradan eksi dört geldi. Eksi bir de eklediğimizde doğru cevabımızın eksi beş geleceğini söyleyebiliriz. Doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. İkinci soruda gerçel sayılar kümesinde tanımlı f fonksiyonu için eşitliği veriliyor. Buna göre f dört kaçtır diye sorulmuş. İlk olarak burada f iki bularak başlayalım arkadaşlar. Bakın x gördüğümüz yere iki yazacak olursak f iki ifadesi eşittir ikinin karesinden dört artı üç tane f iki ifadesini elde etmiş oluruz. Buradaki üç tane f ikiyi karşıya gönderdiğimizde f iki eksi üç tane f ikiden eksi iki tane f iki ifadesini elde ederiz. Bu ifademiz dörde eşitmiş. Her iki tarafı eksi ikiye böldüğümüzde f ikinin değerini eksi iki olarak bulmuş oluruz. Şimdi hemen f iki gördüğümüz yere eksi iki yazalım. Bakın fonksiyonumuz şu hale gelecektir. Fx eşittir x kare üç çarpı eksi ikiden şöyle eksi altı geleceğini söyleyebiliriz. Bize sorulan f dört. Hemen x gördüğümüz yere dört yazalım. f dört ifadesi dördün karesinden on altı eksi altı gelecek. on altıdan altıyı çıkarttığımızda doğru cevabımızın on geleceğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Üçüncü soruda bize f doğrusal fonksiyon olmak üzere eşitlikleri veriliyor. Buna göre f'in tersinde eksi iki kaçtır diye sorulmuş. F doğrusal fonksiyonsa arkadaşlar fx'imiz şu şekilde olacaktır. Ax artı b şeklinde. Bakın hemen birinci eşitlikten biz f bir ifadesinin üç olduğunu biliyoruz. Hemen f biri oluşturuyorum. f bir eşittir. Buradan a artı b değerinin üçe eşit olacağını söyleyebiliriz. Hemen şu, hemen şu ikinci eşitlikten de faydalanalım. X gördüğüm yere iki yazmak istiyorum. Bakın burada iki yazacak olursam iki a artı b ifadesi gelecek. Bu ifademiz iki tane f üçe eşitmiş. Hemen f üçü bulalım. iki çarpı diyorum. f üç ifademiz, bakın burada üç yazacak olursam üç a artı b'yi elde etmiş olurum. Hemen burayı da içeriye dağıttığımda altı a artı iki b'yi elde edeceğim. Bu ifademiz iki a artı b'ye eşit. Buradaki altı a'yı bu tarafa, e, iki b, e, buradaki b'yi de diğer tarafa gönderelim arkadaşlar. Bakın eksi dört a ifadesi buradan b'ye eşit olacaktır. Bakın bunu da şuradaki eşitlikte yerine yazabiliriz. Yani ne gelmiş oldu? A eksi dört a ifadesi eşittir üç. Buradan eksi üç a ifadesi eşittir üç gelecektir. Her iki tarafı eksi üçe bölersem a değerini eksi bir olarak bulmuş olurum. A yerine eksi bir yazdım, karşıya gönderdiğimde ise b değerini de dört olarak bulmuş olurum. Şimdi hemen bakın f fonksiyonunu bir yazalım isterseniz. Artık fx'imiz neye eşit olmuş oldu? A'yı eksi bir bulmuştuk. Eksi x. B'yi ne bulduk gençler? dört olarak bulduk. Eşittir. Şöyle dört şeklinde geldi. Şimdi bizden neyi istiyor? F'in tersini istiyor. Hemen f'in tersini oluşturalım. Biz şu ifadeye ne diyorduk? Y diyorduk ve x'i yalnız bırakmaya çalışıyorduk. Hatta biz buradaki eksi x'i bu tarafa, bunu da bu tarafa gönderecek olursak buradan x eşittir dört eksi y geleceğini söyleyebiliriz. Artık bu bulduğumuz ifade f'in tersinde x gelecektir. Bu x gördüğümüz yere y, y gördüğümüz yere de x yazacağımız için bu ifademiz dört eksi x'e eşit gelecektir. Şimdi bize neyi sormuş? F'in tersinde eksi iki. Hemen x gördüğüm yere eksi iki yazmak istiyorum. F'in tersinde eksi iki eşittir. Buradan dört eksi eksi ikiden artı iki gelecektir. dört ile ikiyi topladığımız zaman doğru cevabımızın altı geleceğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Dördüncü soruda bize gerçel sayılar kümesinde tanımlı fx ve f bileşke gx fonksiyonları verilmiş. Buna göre g bir kaçtır diye sorulmuş. Bakın ben ilk olarak arkadaşlar şurada fx gördüğüm yere şu ifadeyi bir yazmak istiyorum. Bu bize neyi verecektir? F bileşke gx ifadesi eşittir x küp. Bakın buraya eksiyle çarparak yazacağız. Yani eksi x eksi üç şeklinde gelecektir. Şimdi biz f'i bildiğimiz için artık burada x gördüğümüz yere gx yazacak olursak f bileşke gx'i elde etmiş oluruz. Hemen ben burada x gördüğüm yere gx yazmak istiyorum. O zaman ne oldu? F bileşke gx ifadesi eşittir gx artı üçe eşit olmuş oldu. Şimdi biz f bileşke gx'i bakın buradaki ifade olarak biliyoruz. Hemen o zaman bunun yerine şunu yazalım. Bakın ne geldi? X küp eksi x eksi üç ifadesi eşittir gx artı üç şeklinde geldi. Artı üçü karşıya gönderdiğimde x küp eksi x eksi, bakın buradan eksi üç var. Buradan da eksi üç gelirse eksi altı olacak. Bu ifademiz gx'e eşit olmuş oldu. Bakın biz gx'i elde ettik. Hemen x gördüğüm yere bir yazmak istiyorum. bir yazacak olursam g bir ifadesi bir eksi bir eksi altıdan, bakın eksi bir ile eksi artı bir birbirini götürdüğünde doğru cevabımızın eksi altı geleceğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Beşinci soruda bize G üç kaçtır diye sorulmuş. Şimdi ilk olarak arkadaşlar buradaki tanım kümesinden çıkartılan A ve B'nin neden çıkartıldığını sizlere bir açıklamak istiyorum. Bakın normalde bize fx verildiğinde bunun paydasını sıfır yapan değer tanımsızlık oluşturacağı için buradaki A değeri çıkartılır. Örneğin şöyle x eksi A gibi bir ifade oldu. Bunu sıfıra eşitlediğimizde x eşittir A gelecektir. O yüzden burada tanımsızlık oluşacağı için biz buradan A'yı çıkartmalıyız. Ee, değer kümesinde ise sadece B'yi çıkartmış. O da ne zaman olur gençler? F'in tersinde bakın bu sefer paydayı sıfır yapan değerimiz B değeri olduğu için onu da e, biz yine değer kümesinden çıkartmamız gerekir.
Şimdi biz buradan yorumlarımızı tek tek yapmaya başlayalım. Bakın burada dikkat ederseniz f fonksiyonunun tersi verilmiş bize. Şimdi o zaman f fonksiyonunun tersini ben tekrar bir yazmak istiyorum. O zaman f'in tersinde x, artık burada şu ifadenin yerine f'in tersinde x yazıyoruz. Şunları gördüğümüz yere, yani fx'leri gördüğümüz yere de ne yazacağız? X'lerimizi. Hemen yazmak istiyorum. Bakın x artı altı bölü x eksi iki ifadesi geldi. Ne demiştik biz? F'in tersindeki ifadede paydayı sıfır yapan değer, yani buradaki b değeriydi. O zaman burayı sıfır yapan değerimiz x eşittir iki geleceği için, yani buradan ne gelir gençler? B değerimizin iki geleceğini söyleyebiliriz. Hemen bakın burada tersinden düze geçerken ne yapıyorduk? Şuradaki x'in önündeki katsayıyla şuradaki sabit terimimiz yer ve işaret değiştiriyordu. Hemen bunları yer ve işaret değiştirdiğimizde fx'imizi elde edeceğiz. Buradan fx'imizi elde ettiğimizde ne gelecektir? Eksi, burası eksi yedi, o zaman artı oldu. iki x artı altı bölü x eksi bir ifadesi geldi. Bunu sıfır yapan değerimiz de x eşittir bir olduğu için bunu da tanım kümesinden çıkarmış olacağız. Yani buradaki a değerimizin de biz bir geleceğini söyleyebiliriz. O zaman a ve b'yi bulduysak bakın g'yi biz buradan yazabiliriz. Gx'imiz ne geldi şimdi? A değerimizi bir olarak bulmuştuk. O zaman buradan x gelecek. B değerimizi de iki olarak bulmuştuk. Artı ikimiz. Hemen x gördüğüm yere iki yazıyor, pardon üç yazıyorum. Buradan g üç değerini üç artı ikiden beş olarak bulmuş olurum. Doğru cevabım da D seçeneği olacaktır. Altın soruda bize f yüz bir kaçtır diye sorulmuş. Ben ilk olarak şuradaki ifadeyi bir düzenlemek istiyorum arkadaşlar. Bakın biz buradaki ifademizi şöyle yazabiliriz. iki tane fn bölü iki artı bir bölü iki şeklinde yazabiliriz. Bakın buradaki ikiler birbirini götürdüğü zaman ben buradaki fn'i de eşitliğin diğer tarafına aldığımda o zaman ifadem şuna dönecektir. Fn artı bir eksi fn ifadesi eşittir bir bölü iki şeklinde gelecektir. Şimdi biz f yüz bir ifadesini istiyoruz. O zaman n gördüğümüz yere bir yazarak bir başlayalım. Bakın buradan ne gelecek? f iki eksi f bir ifadesi eşittir bir bölü iki gelecek. N eşittir iki için f üç eksi f iki ifadesi eşittir yine bir bölü iki. N eşittir üç için bu sefer f dört eksi f üç ifadesi eşittir bir bölü iki gelecek. Bu şekilde nokta nokta gideceğiz. En son kaç yazacağız gençler? yüz yazmalıyız. Bakın yüz yazdığımızda bize f yüz bir eksi f yüzü vereceğini söyleyebiliriz. Bu da bir bölü ikiye eşit gelecektir. Bakın bunların hepsini taraf tarafa topladığımızda bir bölü iki, pardon f ikiler, f üçler hep birbirini şu şekilde çapraz bir şekilde götüreceğini söyleyebiliriz. İfademizin en son hali şuna dönecektir. f yüz bir eksi f bir ifadesi buradan ne gelecektir? Bakın şuradaki terim sayısı kadar e, toplam olacak. Yani kaç tane bir bölü iki olacağını toplamalıyız. Burada birden yüze kadar gittiğimiz için terim sayısı son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı birdi. Bakın son terimimiz yüz geldi.
Ee, ilk terimimiz bir bölü artış miktarımız hep birer birer arttığı için bir yazıyorum, artı bir. Burası doksan dokuz yaptı. Ee, bölü birden artı bir gelecek, şey bölü birden yine doksan dokuz gelecek. Bir de artı bir eklersem toplamda yüz tane terimimiz olduğunu söyleyebiliriz. E burası yüz geldiyse yani yüz tane bir bölü iki var demek. Ne geldi gençler o zaman? yüz çarpı bir bölü iki. Burayı sadeleştirirsem buranın sonucunun elli geleceğini söyleyebiliriz. Bize sorulan f yüz birdi. Biz buradaki f bir değerini de biliyoruz. E, iki idi. O zaman eksi iki olduğu için de ben bunu karşıya gönderdiğimde e, ne gelmiş oldu? F yüz bir şöyle göstereyim. F yüz bir eksi iki eşittir elli geldi. Eksi ikiyi karşıya gönderdiğimde f yüz bir ifadesini elli artı ikiden elli iki olarak bulmuş olurum. Doğru cevabım da D seçeneği olacaktır. yedinci soruda bize f eksi iki kaçtır diye sorulmuş. Bakın biz burada f iki değerini bildiğimiz için hemen oradan hareketle sorun çözümüne başlayabiliriz. Ben ilk olarak x gördüğüm yere sıfır yazmak istiyorum. Bakın buradan ne gelecektir? f iki ifadesi eşittir f sıfır çarpı f iki olacaktır. Bakın bunlar birbirini götürdüğü zaman sadeleştiğinde f sıfır ifadesini bir olarak bulmuş oluruz. Şimdi devam edelim. Biz eksi iki istiyoruz. O zaman x gördüğümüz yere gelin ve eksi iki yazalım. Bakın eksi iki yazdığımızda burası ne gelecek gençler? F sıfır gelecek. Burada ise bu sefer f e, eksi iki çarpı f ikiyi elde etmiş olacağız. Şimdi biz f ikinin değerini biliyoruz. altı olarak verilmiş bu zaten. F sıfırı da biliyoruz. Bu da kaça eşitti? bire eşitti. O zaman f eksi iki elde etmiş olduk. Buradaki altı çarpım durumunda buraya bölüm olarak geçecektir. F eksi iki ifadesi o zaman bir bölü altı olarak gelir. Doğru cevabımız da E seçeneği olacaktır. sekizinci soruda aşağıda f fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre f bileşke fx eşittir bir denkleminin çözüm kümesi kaç elemanlıdır diye sorulmuş. Hemen ben şu ifadeyi bir kere daha yazmak istiyorum. Bakın biz bunu şöyle de yazabiliriz. F içerisinde fx eşittir bir şeklinde düzenleyebiliriz. Ben şuradaki ifademe, yani fx'imize bir k demek istiyorum arkadaşlar. Bakın ne oldu? Fk eşittir bir geldi. Yani aradığımız ifade aslında şuna eşit. Biz öyle k değerleri bulacağız ki burada fonksiyonda yerine yazdığımızda bizi bire götürecek. Bakın burada bir tanesini direkt bulabiliyoruz. altı verdiğimizde bizi bire götürmüş. Yani buradan k değerini bir altı olarak seçebiliriz. Yani fx'imiz bir altı olabilir. Şimdi diğer değeri bulalım. Bakın şurada e, dikkat ederseniz birden birazcık büyük bir değer. Yani şuradaki bir sayımız. Örneğin biz buna da m diyelim. Yani bu sayımız hangi aralıkta ama bunu da e, yazmamız gerekiyor. Buradaki m sayımız bir ile dört aralığında bir sayı ama tam olarak bilmiyoruz. Bakın m eleman diyelim. Şöyle bir ile dört aralığındaki bir sayı. Şimdi buradan biz köklerimizi kaç olarak bulacağız onu inceleyelim arkadaşlar. Bakın bir ile dört aralığında biz buna fx dediğimiz için bu fonksiyonun görüntüleri fx'lerimiz, yani şu y ekseninde olacaktı. Bunu da şöyle yapacağız.
E, x eksenine paralel çizeceğiz. Yani bir ile dört aralığında x eksenine paralel çizdiğimizde bu fonksiyonu kaç noktada kestiğini bulursak bize o kadar e, kök gelecektir. Bakın burada dikkat ederseniz bir tane kökümüz burada, bir burada, bir de burada. İsterseniz şuradan da çizebilirsiniz. Hep üç tane noktada kesecektir. Yani şuradan üç tane kökümüzün geleceğini söyleyebiliriz. Bir de ne demiştik? Bakın burada k değerimiz, yani fx'imizi altı yapan. Bakın şurada bir tane değerimiz var. O zaman bu altı içinde bir tane değerimiz gelecek. üç artı birden toplamda çözüm kümemizin dört elemanlı geleceğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Dokuzuncu soruda bize özdeş kareler soldan sağa doğru her komşu ikisinin iki köşesi çakışacak biçimde aşağıdaki gibi yan yana dizilmektedir. Dizilen kare sayısının pozitif tam sayı olduğuna göre herhangi bir anda oluşan şeklin çevresi kare sayısına bağlı fonksiyonu f'tir. E, f'in tersi bize verilmiş. Buna göre karelerden birinin alanı kaç birim karedir diye sorulmuş. Biz hemen arkadaşlar şuradaki ifademize y diyelim ve fx'imizi bir oluşturalım. Bakın burada x'i yalnız bırakmaya çalışıyorduk. İçler dışlar çarpımı yaptığımız zaman buradan on iki tane y ifadesi eşittir x eksi on iki gelecektir. Eksi on ikiyi burada karşıya gönderirsem on iki y artı on iki eşittir x şeklinde gelir. Artık bu bulduğumuzda ne yapıyorduk? Y gördüğümüz yere x, x gördüğümüz yere de y yazıyoruz. Yani bu ifademiz aslında fx'imize eşit. Bakın fx'imizi hemen yazalım. Fx eşittir diyorum. Buradan ne geldi? on iki x artı on iki şeklinde geldi. Bize ne demişti? Bakın dizilen kare sayısının pozitif tam sayı olduğu herhangi bir anda oluşan şeklin çevresi kare sayısına bağlı f fonksiyonu, e, kare sayısına bağlı fonksiyonu f'tir diye söylemişti. Biz burada bir karenin alanını istediğimiz için karelerden birinin alanı demiş. O zaman f bir anındaki e, çevremizi bir bulalım isterseniz. Bakın x gördüğümüz yere bir yazacak olursak f bir diyorum. Buradan on iki gelecek. Buradan da on iki. F birimizi yirmi dört olarak bulmuş olduk. E, karemizde dört tane köşe olduğuna göre bu ifadeyi dörde bölecek olursak bir kenarını verecektir. yirmi dört bölü dörtten bir kenarımızın altı geleceğini söyleyebiliriz. E bize karenin alanını sormuş. Karenin alanı da a kareydi. Yani buradaki a değerimiz altı ise altının karesinden otuz altı geleceğini söyleyebiliriz arkadaşlar. onuncu soruda yukarıda verilen tabloya göre f artı g bileşke f üç kaçtır diye sorulmuş. Bakın burada arkadaşlar hemen isterseniz şu f üç ifadesini bir bulalım. Dikkat ederseniz x'imiz üç olduğunda f üç kaç oluyor arkadaşlar? Bakın buradan f üç değerini iki olarak bulmuş oluruz. Hemen o zaman şuraya iki yazdığımızda bu bize şunu verecektir. f iki artı g iki ifadesini verir. Hemen f ikiyi de bulalım. Bakın x'imiz iki yazdığımızda f ikimiz bizi kaça götürmüş? yediye. G'de iki yazdığımızda bakın G iki değeri de buradan dikkat ederseniz üçe gitmiş. Buradaki değerimiz de üç gelecektir. üç artı yediden doğru cevabımızın on geleceğini söyleyebiliriz. on birinci soruya da bakalım. Dik koordinat düzleminin üçüncü bölgesinden gelen ışık demeti aşağıda gösterilmiştir. Işık demeti x eksenine temas ettiği noktadan geliş ve yansıma açısı eşit olacak biçimde yansımıştır. Gelen ışık F, yansıyan ışık G doğrusal fonksiyonun grafiği olup fx'imiz iki x eksi iki şeklinde verilmiş. Buna göre g fonksiyonu aşağıdakilerden hangisine eşittir diye sorulmuş. Bakın burada arkadaşlar ilk önce şurayı biraz bir uzatayım.
Ve şunun da şöyle uzantısını gösterelim isterseniz. Şimdi burada dikkat ederseniz iç ters açılardan şuradaki açımızın da şöyle çizgi şeklinde geleceğini söyleyebiliriz. Bakın şurası da doksan derece olduğu için bunlar da doğrusal bir şekilde devam ettiği için biz e, üçgenlerden biliyoruz. İkizkenar üçgende açıortay ve dik varsa o zaman şu taban uzunluklarımızın da birbirine eşit geleceğini, yani şuradaki uzunluğumuzla buradaki uzunluğumuz birbirine eşit gelecektir. Bakın buradaki uzunluğumuzu biz şu f fonksiyonundan bulabiliriz. X'e sıfır verdiğimizde y eksenini kestiği noktayı buluruz. Yani burası eksi iki noktası gelecek. O yüzden burası iki birim uzunlukta gelir. Yani şuradaki uzunluğumuz da iki birim uzunlukta gelecekse burası da iki noktası geleceğini söyleyebiliriz. Şimdi devam ediyorum. Bakın bu f fonksiyonu, e, bunu ben şöyle bir yazayım. Y eşittir iki x eksi iki. Bakın burada y'ye sıfır verdiğimizde bunu karşıya gönderirsem iki x eşittir iki. Her iki tarafı ikiye bölersem x eşittir de bir geleceğini söyleyebiliriz. Yani şu x, e, x eksenini kestiği noktamızda şöyle bir virgül sıfır geleceğini söyleyebiliriz. Şimdi bu e, g fonksiyonun grafiğini yazmak için de nasıl yapıyorduk? Hatta şöyle hatırlatalım. X bölü x eksenini kestiği yer y bölü y eksenini. Bakın x eksenini kestiğimiz noktamız bir noktası. O zaman x bölü bir diyorum. Artı y bölü y eksenini kestiğimiz noktası da iki olduğu için eşittir. Şöyle bir diyoruz. Bakın burada iki ile genişlettiğimiz zaman buradan ne gelecek gençler? iki x artı burayı iki ile genişletirsem y gelir. Burayı da iki ile çarptığım zaman iki gelecektir. Bakın buradaki iki x'i karşıya gönderirsem y eşittir iki eksi iki x gelecek. Artık bu y dediğimiz bizim gx'imiz. Bakın gx'i ne olarak bulduk? Eksi iki x artı, şek artı iki şeklinde. Şıklara baktığımız zaman doğru cevabımızın B seçeneği geleceğini söyleyebiliriz. on ikinci ve son soruda şekilde f artı gx fonksiyonun grafiği verilmiştir. G fonksiyonu tek fonksiyon olduğuna göre f büyüktür g eksi x eşitsizliğini sağlayan tam sayıların toplamı kaçtır diye sorulmuş. Bakın burada g'nin tek fonksiyon olması önemli arkadaşlar. Hemen tek fonksiyonu da sizlere bir hatırlatayım. Tek fonksiyon neydi? G eksi x ifadesi eğer eksi gx'imize eşit oluyorsa biz bu tür fonksiyonlara tek fonksiyonlar diyorduk. Bakın o zaman biz buradaki g eksi x ifadesi yerine ne yazabiliriz gençler? Eksi gx yazabiliriz. Hemen ben burada yazmak istiyorum. Ne oldu? Fx'imiz büyüktür eksi gx ifadesi oldu. Ben buradaki ifadeyi de karşıya gönderecek olursam fx artı gx ifadesinin sıfırdan büyük geldiğini söyleyebilirim. Yani aslında bize sorulan ifade bu f ve g fonksiyonun görüntüleri ne zaman sıfırdan büyük oluyor. Bakın burada bize zaten f artı g fonksiyonu verilmiş. F ile g'mizin görüntüleri ne zaman sıfır oluyor arkadaşlar? Eksi üç ile bir aralığında bize tam sayıları sorduğu için bu aralıktan sadece eksi iki gelecektir. Hemen onu not aldım. Eksi iki geldi. Bakın burada eksi üçte sıfır oluyor. Eksi birde sıfır oluyor. sıfır değerinde yine görüntümüz sıfırdan büyük olduğu için sıfır yazabiliriz. Bakın burada bir değerinde yine büyük oluyor. iki yazdığımızda yine büyük oluyor.
üç yazdığımızda ise sıfıra eşit oluyor. O zaman burada toplamda dört tane değerimiz var. Bunların toplamını sormuş bize. Eksi iki ile artı iki birbirini götürecektir. sıfır artı birden doğru cevabımızın bir geleceğini söyleyebiliriz. Gençler videoyu beğendiyseniz e, beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olup bildirimleri de açarsanız bizleri memnun edersiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.